Yine güzel bir pazar sabahı. Farklı beldelere gelmek istedik. Aklımıza Darıca geldi. Pendik'ten takip ederek yolları buralara kadar geldik. Şimdi burası yeni düzenlenmekte olan bir bölge. Hatta sorduğumuz kadarıyla daha geriye doğru da e, bir takım çalışmalar yapıldığının haberini aldık. Gördüğünüz gibi bayağı pırıl pırıl bir bölge burası. Burasının adı Balyanoz Koyu. Şimdi size buraları tanıtacağız. Aynı zamanda SAYSÜR farkıyla sizlere buraların tanıtımını yapıp bu beldeyi gezeceğiz.
İsmi de komikmiş. Maydanoz mu balyanoz?
Artık nerede?
Aa, bir şey attı.
Aa, istavrit gibi bir şey.
Aa, balık attı bize martı.
Şu, şundan. Martı bize balık attı gerçekten.
Martı bize balık attı. <laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs> Bazen böyle enteresan durumlarla karşılaşabiliyoruz.
Allah'tan GoPro'ya geldi.
Sonuçta espriyi sevdiğimiz için bunlar bizim hoşumuza gider. Renklendiriyor videomuzu.
Maydanoz koyunda ilerliyoruz.
Gördüğünüz gibi gayet renkli bir koy burası.
yirmi dokuz Ekim'de açılacakmış.
yirmi dokuz Ekim'de açılması düşünülen bir bölge burası.
Şişe cam fabrikasına kadar açılacakmış yolu sahilden.
Doğru. Şimdi bir uçtan bir uça sizi gezdiriyoruz. Her gezimiz tekrar söylediğimiz gibi sizlere güzel yerler tanıtabilmek ve, ve bilinçli bir bisikletçi profili içerisinde örnek bir grup olduğumuzu sizlere tanıtabilmek amacımız. Gördüğünüz gibi bayağı sakin bir koy burası.
Havası çok güzel.
Evet.
Ben, ben beğendim.
Her zaman olduğu gibi GoPro GoPro yollardayız. İnsan burada çok böyle güzel ve temiz bir havanın al-, almasından dolayı farklı bir atmosfer içerisinde o güzel temiz havayı teneffüs etmenin mutluluğunu yaşıyor.
Bu sınır kontrol noktası. Ne demek o? Allah Allah. Sınır kontrol.
Zaten bu koyun sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Gördün mü?
Böyle değişik kafeler falan yapmışlar.
Şimdi bu koyun sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Geldi.
Buradan sonra da Darıca'ya doğru devam etmek niyetindeyiz. Tabii buradan Darıca'ya bir yol olmadığı için tekrardan başka yollardan Darıca'ya ulaşacağız. Orada da amacımız Darıca'dan Eskihisar'a giden sahil yolunu keşfetmek ve sizleri tanıtmak. Bu da gerçekten zevkli bir gezi olacak. Eminim siz de bunu fark edeceksiniz. Şimdilik hoşça kalın. Saysür'le kalın.